Sana inananlar kurtuldu ebed. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Sana inananlar kurtuldu ebed. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim, sevdalı ümmetin yoluna senin. Eşin yok benzerin cihanda senin. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim, sevdalı ümmetin yoluna senin. Eşin yok benzeri cihanda senin. Merhameti sonsuz ey peygamberim.
Aşkı Habibi kibriya yaktı beni sertabepa. Virdim budur, virdim budur sübhu mesa. Ruhum Muhammed Mustafa olsun sana canım feda ya Resulallah. Baldan elezdir sözlerin, aynı şifadır gözlerin. Hamisisin öksüzlerin, Muhammed Mustafa olsun sana canım feda.
Çektin çile zulüm zalim kullardan, üzdüler seni can peygamberim. Üf bile demedin, sabır eyledin. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Üf bile demedin, sabır eyledin. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim, sevdalı ümmetin yoluna senin. Eşin yok benzeri cihanda senin. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim, sevdalı ümmetin yoluna senin. Eşin yok benzerin cihanda senin. Merhameti sonsuz ey peygamberim.
Devesi kasvayı dışarıda çökertti. Ne kadar halim ve selim görünüyordu. Ne kadar heybeti vardı Nebi'nin. Bütün gözler onun üzerindeydi. Bütün gözler. Onun gözü ise Kabe'nin üzerindeydi. Sağ kolu açıktaydı. İstiba yapacaktı. Eğer tavafın ardından Safa ile Merve arasında sağ yapacaksa, tavafın bir bölümünde sağ kol açıkta kalacaktır. Aleyhissalatü vesselam Kabe-i Muazzama'yı, Kabe'yi görünce ki dışarıda devesini Kabe'nin dışında çökertecek, Kabe'nin Kabe'ye doğru yürüyecek. Önünde, yanında Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ali gibi büyükler hep beraber ihramdalar. Bembeyaz giyinmişler, izar ve rida ile, iki havlu ile giyinmişler. Şu anda Kabe'nin önündeler. Allah Nebisi elini kaldırdı. Ya Rabbi azim şe'neha dedi. Ya Rabbi Kabe'nin şerefini yücelt dedi. Daha da, daha da büyüt ya Rabbi dedi. Sonra geldi Kabe'ye doğru. Ya Rabbi ne kadar güzel yaratmışsın.
Sen Kabe'yi dedi. Sonra Bismillahi Allahu Ekber dedi. Hacer-i Esved'in hizasında Hacer-i Esved'e işaret etti. Bir elinde bastonu vardı. Diğer elini kaldırdı. Yaşı altmış üçtü. Hiç kilolu değildi. Hiç, hiç ama karnı hiç olmadı. Göğsüyle karnı aynı hizadaydı. Karnında, göğsünde de, şöyle derin bir hafif, yani göğsü tamamen kıllardan uzak değildi. Hafif böyle sakin ve güzel görünümlü, nezih bir çizgi halinde kıl vardı mübarek göğsünde. Esmer değildi. Beyaza daha yakındı vücut yapısı. Şişman değildi ama çok hafif belki kilo almıştı. Daha önceki yıllara göre yaşlılığın da tesiriyle. Şimdi yürüyordu. Kabe sol tarafında ve yürümeye başlıyordu. Hicri İsmail'in oradan geçti. Kabe'nin etrafında dolaşırken tam Hacer-i Esved'in önüne gelince Hacer-i Esved'e doğru yöneldi. Ellerini kaldırdı. Hacer-i Esved'e dokundu. Sonra başını indirdi. Hacer-i Esved'i öptü. O siyah taşı öptü. Sonra ellerini kaldırdı. Mübarek yüzüne temas etti. Bütün yüzünü sildi ve sonra yürürken birdenbire Hazreti Ömer'i gördü. Ömer'in insanları ittiğini gördü. Çünkü insanlar kalabalıktı. yüz yirmi bin insan o günkü şartlar içerisinde Kabe'nin etrafında yüz yirmi bin seven, yüz yirmi bin aşık, yüz yirmi bin gönül adamı oradaydı. Herkes dokunmak istiyor. Ha Kabe'ye, ha Hacer-i Esved'e, ha Hazreti Muhammed'e. Yürümek mümkün değil. Adım atmak mümkün değildir. Hazreti Ömer şu iki dirseğiyle, iki metrelik boyuyla insanları ayırıyordu. Allah Nebisi geçebilsin diye. Bir ara elini Hazreti Ömer'in sırtına vurdu. Değneğiyle şöyle dokundu Hazreti Ömer'e. Lebbeyke ya Resulallah. Buyur Allah'ın peygamberi deyince Hazreti Ömer, Resulullah hayır dedi. Hayır Ömer dedi, öyle değil. Sen kuvvetlisin dedi. Sen irisin dedi. İnsanları eziyorsun. Öyle yapma dedi. Bırak ben kendime yol bulurum. İnsanları savurma sağa sola diyordu. Ömer'i kınına çekiyordu. Nasıl Ömer'in kılıcını kınına çekmişse o gün dirseklerini de indirtiyordu Hazreti Ömer'in. Bırak yürüyeceğim diyordu. Yürüyordu, beraberlerinden yürüyordu cemaat. Herkesin gönlünde o vardı. Onun gönlünde de ne vardı biliyor musunuz? Belki sizler vardınız, bilmiyorum. Belki ümmeti var. Sonraları gelecek olan müminler vardı.
Dokunamayanlar üzülüyorlardı Hacer-i Esved'e. Dokunmanıza gerek yok. Uzaktan selam verin diyordu. Elinizi kaldırın Hacer-i Esved'e şöyle. Selam verin Hacer-i Esved'e. O yeter diyordu. Dokunuyordu. Sanki can veriyordu. Dokunuyordu. Sanki ruh aşılıyordu. Dokunuyordu. Bütün o çirkin olan bulutları dağıtıyordu. Dokunuyordu. Putların getirdiği bütün düzenleri, anlayışları alt üst ediyordu. Onun adı Muhammed. Abdullah'ın oğlu Muhammed. Onun için kainat anlatacak onu. Yıllar sonra, asırlar sonra hep onu anlatacak. İşte bugün anlatıyorum. Fatih semtinde, İstanbul'un Sultanahmet'inde, şu Sultanahmet meydanında, Sultanahmet Camii'nin gölgesinde, Ayasofya'nın gölgesinde, İstanbul'un ta merkezinde onu özlediğimi, onu aradığımı ilan ediyorum. Bundan daha açık mucize olabilir mi? Tavafı bitiriyordu. Makam İbrahim oraya geçiyordu. İbrahim peygamberin Kabe'yi yaparken üstüne bastığı taş, mermer şu anda orada. O taşın üzerinde Hazreti İbrahim'in ayak izleri var. Çıplak ayak izi var. Görebilirsiniz gittiğinizde. Onun yanına geldi, arkasında iki rekat namaz kıldı. Kabe'ye dönerek tavaf namazı kılıyordu. Sonra ellerini açtı, Allah'a yalvardı. Uzun uzun yüce Allah'a yalvarıyordu. Oradayken ilk rekatta Fatiha'dan sonra İhlas, ikinci rekatta ise Kafirun suresini okuyordu. Üç tavaf yapmıştır bütün oradayken. Kudum, farz tavafını ve veda tavafı yapacak. Sonra Safa ile Merve arasında sa'i yapacak. Böylece umreyi tamamlayacaktı. Haccı kıran yapıyordu. İhramı çıkarmadan devam edecektir biraz sonra hac dönemine kadar. Esas bu Kabe'deki tavaftı. Bundan sonra Arafat Dağı'na çıkacak. Esas konuşulacak olan orası. İşte veda hutbesini, o muhteşem veda hutbesini orada irade edecek. Sevenleriyle son kez buluşacak bir veda idi. Herkes seviniyordu onu yakından gördükleri için. Aramızda ya diyorlardı. Herkesin yüzünde bir tebessüm vardı. Bir o, onun yüzünde tebessüm yoktu. Bir de Ebu Bekir'in yüzünde yoktu. Niye biliyor musunuz? O kimi düşünüyordu tahmin edin. O neyi düşünüyordu tahmin edin.
O Rukiye'yi düşünüyordu, kızı ölmüş. O Ümmü Gülsüm'ü düşünüyordu, kızı vefat etmiş. Kendi kızlarını düşünüyor. O Zeynep'i düşünüyor, vefat etmiş. Oğlu İbrahim'i düşünüyor, vefat etmiş. Oğlu Abdullah'ı düşünüyor, vefat etmiş. Oğlu Tahir'i düşünüyor, vefat etmiş. En sevdiklerini toprağa gömmüş. Bütün onları hatırlıyor. Onun için yüzünde derin bir hüzün var. Onlar göremedi diye bir hüzün var. Mahzundur peygamber. Biraz ötede Cennetül Mualla'da, Ma'la mezarlığında hanımı Hatice vardır. Ona selam gönderiyordu uzaktan. Bin hatıra, çapraşık bir an. Bin hal geçip gelip geçiyor sanki böyle. Tarifi onun için çok zor bir yolculuk diye ifade ettim. Dolgunluksa evet, hüzünse evet, sevinç de evet, hepsi iç içe Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünde. Sonra çekilecek, Mekke'de tam dört gün kalacak. Pazar, pazartesi, salı ve çarşamba günleri, nihayet perşembe günü haçtan iki gün önce, önce Mina'ya geçecek, sonra haçtan bir gün önce Zilhicce ayının dokuz on o Arafat meydanına gelecek. Arafat Dağı'nın oraya gelecek. Aslında haccın en önemli bütün amellerini, ritüellerini, ibadetlerini orada yapacak. Aleyhissalatu vesselam. Safa ile Merve arasında Hazreti İbrahim döneminin hatıraları canlanacak yüzünde. Şimdi Arafat meydanı, Arafat yolculuğunda bakalım ne yapacak? Biraz sonra, kısa bir aradan sonra hocalarımla, veda hacıyla ve son duamızla buradayız inşallah.
Yeni Lipton Yellow Label. Mükemmel dem, mükemmel lezzet.
Evinizdeki son teknoloji televizyonun hakkını vermek için ne yapmak gerekir? Günde on kez tozunu almak. Hmm, üzerine bir dantel örtmek ya da altına şöyle şık bir televizyon sehpası yerleştirmek. Hayır, Digiturk H D üyesi olmak gerekir. Ayda sadece on iki doksan dokuz liraya.